Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ünlü bir arkadaşımla beraberim. Arkadaşlarım Facebook'ta bir milyona yakın abonesi var. Ve Amerika'dan gelmiş. Merhaba arkadaşım, nasılsın?
İyiyim.
Facebook'ta bir milyon aboneye ulaştınız. Ne düşünüyorsunuz? Takipçiniz var.
Takipçilerime buradan sesleniyorum. Ee, takipçilerimi çok seviyorum. Onlarla bir bağ, beni takip ederse daha bilgiye ulaşırım ve sözü hayranıma bırakıyorum.
Ferhat Bey, zaten sizin bir milyon takipçiniz var. Takipçiniz nasıl takip edebilir tekrar? Onu bize söyler misiniz? Sizi takip eden biri nasıl sizi takip edebilir tekrardan?
Aa, numaramı şu anda söylesem
Bunu bana söyleyin. Söyleme sakın. bir milyon takipçim var.
söylemem.
Telefonun kapandı.
Evet.
Telefonun baban seni arayamaz artık hayatta belki.
Babama uğraşacağım tek bir şey var. Ee, posta gönderirim. S M S, mektup gibi tür şeyler atarım.
Ben diyorum dumanla haberleşelim artık.
Biz şu anda geziyoruz.
Fer
Hayranım benim yanımda. Hayranıma sözü bırakıyorum.
Ferhat Bey, ben diyorum o şey yapalım. Bize bize bir Facebook isminizi söyler misiniz? Sizi takip edebilirler.
Ha. Facebook ismim Ferhat Aksu. Her
Ferhat Aksu zaten nasıl bir profil resminiz var? Onu da anlatır mısınız bize?
Ya böyle bir böyle bir yakışıklı fotoğrafım var piyasada bulunur.
Vay be, güzel güzel. E anlatın anlatın.
Ee,
Instagram adresini söyle bize. Instagram takip etsin.
Instagram
Bak şimdi üç yüz kullanıcı takip ediyor. üç yüz kişi var hadi.
tamam.
Oğlum söyle söyle lan. Seni istedim. üç yüz lan üç yüz kişi istiyorsun. Rezil ediyorsun.
Kendini